Özellikle ciddi miktarda para göndereceğiniz zaman şüpheli yaklaşmanızda fayda var. Bunun yanında tabii hiçbir şekilde kamu görevlisi, savcı, hakim, polis, kamu görevliler biliyorsunuz. Durumundan şüphe duyduğunuz veya tehdit ettiğiniz özellikle yaş ilerlemiş vatandaşlarımızla ilgili bize de irtibat halinde bulursanız polise yardımcı olmuş olursunuz. Siz
Güvenlik güçleriyle en kısa sürede iletişim haline geçiniz.
112 Kaan ya da şüpheli işlemlerde, şüpheli durumlarda vakit kaybetmeksizin vatandaşın mağdur olması adına polisin haberdar edilmesi son derece önemlidir. Teşekkür ederiz duyarlılığından dolayı. Kişisel bilgilerinizi hiçbir şekilde IBAN numaranızı, hesap numaranızı karşı kişiye hiçbir şekilde kimseye vermeyin.
Evet, onlara falan dikkat edip 112'ye bilgi verirseniz biz de vatandaşlarımıza sizlere yardımcı olmak isteriz.
İnşallah tabii, çok sağ olun.
Bana bir telefon geldi. Ben istihbaratta, ben polisim dedi, istihbarattan dedi. İsmini söyledi, Sinan bilmem ne şeyim dedi. Ben de ablemin neyi gösterdim, ablemin ne inandım. Başka bankaya gittim. Onlar da fark ettiler. Bu hırsız teyze dolandırılıyor dedi.
Annemin yıllardır biriktirmiş olduğu parasını dolandırıcılar banka üzerinden havale esnasında dolandırmaya kalktıklarında yalnız gidiyor. Kimseye de haber verdirmiyorlar. Bu arada telefon trafiğine tutuyorlar. Bankada da telefonu kapatmıyorlar. Banka personeli ve güvenlik tarafından bu fark ediliyor. Dolandırıldı. Kırşehir Emniyet Teşkilatı tarafından dolandırılma engelleniyor.
De beni dolandırmaya kalktılar. Bankaya gittim. Söyledim oradakilerine. Polis arkadaşlar geldi. Sağ olsunlar, hiçbir şey olmadan beni dolandırıcının elinden kurtardılar. Polislerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.